Bu da aynı kategori. Bunun bir şeyi var, kaldı.
Börek yumuşak. Erik mi?
Anne bu zor değil mi anne? Bunu çok yaptınız. Evet, çok. Çevir abi. Şey oldum. Panik.
Alırız. Aha, evet alırız.
Hepsi yani bütün görevli çalışanlar.
Şurası var.
9'daki gösteriye daha yeni giriyorlar.
İyi ki var ya minder getirmiş.
İzleyeceğiniz etkinliğimiz boyunca elektronik saat ve cep telefonlarınızın sinyallerinin kapalı tutulması,
Sanatseverler, değerli misafirler. Kültür ve Turizm Bakanlığı Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü tarafından İzmir Devlet Opera ve Balesi'nin katkılarıyla gerçekleştirilen, bu yıl 8. kez düzenlenen Uluslararası Efes Opera ve Bale Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz.
Geçmişin sesine, geleceğin melodilerini ekleme sorumluluğuyla düzenlendiği ilk yıldan itibaren her yıl on binlerce sanatsevere ev sahipliği yapan festivalimizde bu yılda dopdolu bir repertuarla sizlerin huzurundayız. Değerli izleyicileri bırakacağız fakat ben öncesinde konuşmalarını yapmak üzere Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürü ve Genel Sanat Yönetmeni Sayın Tansal Türk'ü huzurlarınıza davet
Attığımız her adım izleyicimizin ilgisi ve coşkusuyla karşılık buldu. Bu yıl sadece nicel değil, niteliksel anlamda da önemli başarılara imza attık. 44 yeni prodüksiyonla sahnelerimizi zenginleştirirken, bugüne dek hiç sahnelenmemiş yerli eserleri gün yüzüne çıkarmanın gururunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin yetiştirdiği kıymetli hocalarımızın eserlerini özenle çalışarak sahneye taşıdık. Bu çaba yalnızca sanata değil, aynı zamanda tarihimize ve kültürel mirasımıza duyduğumuz saygının bir göstergesi. Dans eden gölgeler ve tarihle bütünleşen sanat. Festivalimiz bu yıl 8. yaşını kutlarken 8 değerli performansla izleyiciyle buluşacak. Özel etkinliklerle programımızı genişletiyoruz. Festivalin açılışı klasik balenin yıldız eseri Kuğu Gölü Balesi ile yapılıyor.